Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Yani bunu yapmasam içimde kalırdı. Madem video çöp, o zaman olaylı bir final, hadi bakalım. J5 aldım mı? Tamam, yanımda. Kanka artık çok geç. Bu belaya hepimiz bulaştık. Bu belaya hepimiz bulaştık. Oğlum nasıl yaşıyorsun lan orada? Haritadan sildim lan orayı. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an eski günlerdeki gibi Miramar'dayım ve en gözü kara silahşörlerin iniş yaptığı Picado'ya iniş yapıyorum. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Bu arada yorumlarda gördüğüm kadarıyla Miramar'da video isteyen çok fazla kişi var ama PUBG'de biliyorsunuz harita seçme olayı yok yani, rastgele ne gelirse onu oynuyorum. Dolayısıyla şu an Miramar denk gelmişken sizlerin de isteği doğrultusunda hayata tutunacağım ama buraya da en gözü kara silahşörler atlar dedik. Bir tek ben miyim oğlum bu maçta gözü kara? Kar 98. Güzel, lootumuz tamam. Devam. Eski Miramar'cılardan kimse yok mu şimdi? Picado bitmiş ya. Şurada bir çatışma duydum. Oraya bir bakalım ya. Ama bu Miramar'ın bu aydınlık yapısı çok iyi değil mi ya? Yani her şey cam gibi ortada yani. Diğer haritalar gibi rakipleri görmekte zorlanmıyorsun. Bak acil çabuk işimiz var. Uzatmayalım. Nerede? Burada bir yerde çatıştınız oğlum, biliyorum. Şimdi bak, burada bir durumlar var. Adam bizi duydu muhtemelen. Gördüm. Tamam, en azından adi bir pusuya düşmedik. Yani adamımızı bulduk. En kötü face to face ölürüz. Hadi be oğlum. Lan yavaş. <laughs> Bir an çok yakın sandın değil mi? Bu araba tam bir seri katil arabası değil mi arkadaşlar? Ha? Bana. Benim dürbünüm yok mu lan haritada? Dürbünüm yokmuş lan benim. Şu Picado'ya şöyle bir uzaktan bakacağım. Kimse olmaması imkansız çünkü. Yani en az 2-3 kişi vardır Picado'da. Burası güzel. Önce bir arkamız temiz mi? Temiz. Ne oluyor lan? <laughs> Adi bot. Bot spawn oldu yanımda.
Vay be. Miramar. Özledim ha Miramar'ı. Ha maç dandik geçiyor, o ayrı. Ama yani haritayı özledim. Çok uçtum, çok uçtum. Bak. Abi. Araba. Bir daha sakın. Sakın olmasın. Sıçtık. Araba yok. Araba yok ama rakibin kurtarma balonu var. Bu tek şansım olabilir. Oğlum balonda bir kişilik daha yer yok mu lan? Böyle olmak zorunda değildi kanka. Biraz daha açık iletişim kurabilsek. Bak, bak başka yerden sık. Oğlum gaz geldi burada, ne yapıyorsunuz? Bir arabayı devirdim diye yani bu kadar. Şu olayın geldiği noktaya bak. Hayır o değil, az önce önümdeki adamı kaybettim. Şimdi bir yerden çıkıp enseme vuracak, ondan çekiniyorum. Çok uzak. Tamam, köfteci arabası var. Sen Bugatti Mugatti istersin ama cenazene köfteci arabası gelir. Tipe bak. Tipsizliğin tipi. Bu en azından öldü kurtuldu yani, her şey çok net. Şimdi lobiye dönerken kafası rahat. Ben ne yapacağım şimdi? Gazın içinde acılar çekerek. Çok vuruyor. Yani insan gibi değil. Son 3 kit. Birini şu an kullanıyorum. Son 2 kitle. O her seferinde bir bandajlık şey götürüyor neredeyse. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurada bir durmam lazım. Biri beni görmesin diyeceğim de. Görürse de görsün. Görün beni vurun ya. Yakınmış lan. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, çok yakın. Tamam, güzel yer. Yalnız bak tam alana girdim. Böyle bir düşükte güvenli bir şekilde canımı topluyorum. Yani oyun bana ak diyor adeta ya. Bu bir işaret olmalı. Sıyırdı. Oğlum bak git. HS. Gaz çok vurur.
Lan bir saniyeyle be. Tam HS yediğim ana bak. Sen ne sıkıyorsun abi elin şeyine adamına ya. Şu an Taego haritasındayım ve Songam yerleşim birimine güzel yumuşak bir iniş yaptık. AK en sevdiğim silah diyebilirim ha. İstikrarlı yani. Hep aynı yani. Hep çok tepiyor. <laughs> Gel buraya gel. Şimdi ağzına... Bak elimde bazuka var ha. Nasıl düşmedi lan? Orada roketler patlıyor. Nükleer savaş çıkacak. Hala cam basıyor burada. Ne olur ne olmaz şunu bir sisleyelim. Şu Toros'a geçsem mi ya? Sizce Toros mu daha iyi bu mu? Ne oluyor lan? Evet. Oğlum tam kafa dengi bir adam buldum ha. Bak adamın durduğu yere bak ya. Gözü kara ha. Ama fazla uzatmayalım kanka. Nereye gitti o? Ya arabaya niye sıkıyorsun? Ayıp ediyorsun. Yani var ya. Oğlum nasıl yaşıyorsun lan orada? Haritadan sildim lan orayı. Şunu bir tut bakalım. Fazla uzadı. Adam öldü bence. Ya başkası vurdu ya orada patlamalarda falan bir karambole götürdü. Hani tam böyle korku gerilim filmi izliyorsundur. Tam böyle her şey böyle çözülmüştür. Bütün olaylar falan. Tam film bitecek oradan Chucky'nin gelini çıkar ya son anda. Hay dersin ulan. Biri sıkıyor. Lan patlayacak. Şuraya bak, 1 vs 1 mi attık? 8 vs 8 mi attık? Ne attık belli değil. Kaç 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 uzaktan da biri sıkıyor. Yok abi bu oyunda adam görmek de ayrı bir şans abi. Yani karşına bazen hiç adam çıkmıyor. Hele şu yeni gelen haritalar var ya, Rondo, Mondo, Taego, Maego. Buraların merkezi yerleri nereler abi? Hani diğer eski haritalarda oturmuş yerler var. Şimdi Erangel'de, Miramar'da falan hani biliyorsun. Adamlar aşağı yukarı nerede olabilir falan diye de. Şimdi ne yapacağız şimdi burada? 20 kişi hayatta kalmış. Biri benim zaten. Ya şöyle gazın içinde koşturan mağdur biri yok mu ya? Yakın.
Kimden saklanıyorsun sen? Yanaktan makas. Tamam abi sensin abi, tamam. Tamam, saygılar, bulaşmıyorum. Abi adamın 3 seti var bir kere yani. HS atsam ne olacak ki? Bir şansı daha olacak. İşte o yüzden 3 seti olan adamlarla KNT çatışmasına girmek çok mantıklı değil. Omzunu sıyırdı. Oo, son anda kaçtım ha bak. Güzel kurtarış. Bak çakala bak. Sırtı dönük zıplayarak gösteriyorken tavaya gelsin. Şurası nasıl? Tam alanın ortasında Hakim Tepe. Temiz temiz temiz, tamam. Sıkıntı yok. Gel. Gel gel gel, sırayla gel. Al. Aim punch. Şöyle görmüyor. Görüyor mu? Bence görmüyor. Hadi gel. İkinci round. Yemedi mi? Ne alaka? Bu başka biri mi? Aynı adam mı oğlum? Ne oluyor? Bir saniye. Ya yiyor mu yemiyor mu ben anlamadım ki. Ya var ya. Şöyle bir durum değerlendirmesi yapacak olursak 4 kilim var, son 2 kişi kaldı. İkisini de vursam bile 6 kill win. Çöp. Şöyle sıra dışı bir final yaparsam videoyu belki o şekilde kurtarırız ama. Biri soldaki evlerde, öbürü kayada. Üçgen pozisyondayız. Nasıl bir şey yapabiliriz? Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Yani bunu yapmasam içimde kalırdı. Madem video çöp, o zaman olaylı bir final. Hadi bakalım. C5'i aldım mı? Tamam, yanımda. Kanka artık çok geç. Bu belaya hepimiz bulaştık. Bu belaya hepimiz bulaştık.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Maçın ne zaman biteceğine biz karar verdik arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Ben niye üçüncü oldum? Son 3 kişiydik. Adam benim patlayıcımla öldüğüne göre ikinci olmam lazım değil mi? Patlamada ben daha önce mi vefat ettim? Öyle bir şey mi oldu?